İlk öncelikle arkadaşlar herkese merhaba. Ben P E S iki bin on iki üyesi Tolunay'ım. Sizlere nasıl forma yapılacağını göstereceğim. Daha doğrusu Barcelona formalarını yapacağım için onu göstereceğim. Photoshop programı lazım. Photoshop programından aç diyoruz arkadaşlar. Açtan açtan bakın ben bu tür şeyleri tercih ediyorum ve bunu altmış yapmanız daha doğru. Ben burada renklerini aldım onun. Gerçi. Evet, şöyle bir çizgi atalım arkadaşlar. Barcelona formalarını biliyorsunuz. Evet, böyle olması yeterli bence ama dur. Durun arkadaşlar. Bakın görüntü modundan dizine alınmışı R G B rengi yapın. Böyle bir hatalarla karşılaşan arkadaşlarımızın sorunlarını, yani sorunları bu olması gerek. Olmasa ya. Evet. Okey, yaptım. Bakın biraz koyu oldu. Barcelona'nın rengi böyle. Ama istiyorsanız kötü renk ise ışıldırabilirsiniz. Sizin kararınız. Bakın Barcelona renkleri böyle diye ben renklerini telaş renklerini aldım, böyle böyleydi. Evet, hiç açıkçası konuşmak gerek yok arkadaşlar. Buraları kırmızı yapacağım. Kırmızı yapmam lazım buralarını arkadaşlar. Buraya kadar kırmızı olsun. Ne oluyor? Buralarını evet şöyle bakın şu çizgiye kadar kırmızı. Bakın şu, evet oldu. Bakın buraları buraya kaldı artık. Buralarını da yaparız. Buralarını yapmak kolay. Evet, buralar oldu. Şimdi arkadaşlar yine kolana, kolunun buralarını yapacağım. İçin evet, fazla tartışmaya gerek yok. Burayı da kırmızı yaptım mı? Biliyorsunuz. Barcelona'nın rengi böyle. Evet, böyle. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Evet, buraları boş kaldı. Ne yapacaksınız? Diyorsanız şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Bakın. Ben şöyle yapıyorum ama yakınlaştırın böyle arkadaşlar. Yakınlaşsın. Evet. Burayı alın. Böyle küçük bir tane. Evet, şöyle alın arkadaşlar.
Gitsin arkadaşlar şöyle. Bunun sorununu da çözelim arkadaşlar. Kovamızdan döktüm, dökelim. Böyle de dökelim. Sorunlarla çözümler böyle bir şey oldu. Hani böyle bir şey seçimi kaldır diyerek yeniden altmış iki yapabilirsiniz. Yani benim tercihim bu. Siz ne yaparsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk öncelikle kolay yerleştirme logom lazım. Kolay yerleştirme logom burada. Onun ben kırmızısını aldım. Böylesini aldım arkadaşlar. Evet, yerleştirdim. Bir de formamda Barcelona'nın logosu var. Barcelona, bakın Barcelona'nın logosu. Bakın böyle diyorsunuz. Böyle böyle oldu. Beyaz forma hiç yakışmıyor. Biz bunu alıyoruz böyle. Sağ tıklıyoruz. Sihirli sihirci var ama ilk öncelikle bunu R G B renk yapmanız lazım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu alırsınız. Böyle koyuyorsunuz. Bunu da açabilirsiniz. Açınca da tabi biliyorsunuz katman erişimi oluyor. Bakın burada sorunları çıkanlar çok arkadaşımız vardır belki ama bilmiyorum. Ben böyle alıyorum. Çok küçültmemize gerek yok fazla. Birçok arkadaşımızın sorunu var burada arkadaşlar. Evet, şöyle olsun. Oldu arkadaşlar. Bunu kapatabiliriz. Kapattık mı arkadaşlar? Bundan bir tane daha çoğaltıyoruz. Alıyoruz buradan böyle. Evet, böyle Barcelona'nın logoları alıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha alacağım. Bakın böyle hemen çektik aldık. Evet, şöyle olsun daha iyi. Evet, şöyle daha iyi. Hı. Sonra yine çoğalt diyorum. Bazı bandını koyacağım için şöyle. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Fark etmez. Aşağıda biliyorsunuz Turkish Airlines değil. Bende Foundation vardı. Bakın bu Barcelona forması. Pardon. Ben Turkish Airlines yapacağım. Bu fantezi forması oldu. Onun için Turkish Airlines daha uygun benim için. Evet. Küçük yapın çünkü Turkish Airlines'in logosu çok şey olmasın. Katıyor biliyorsunuz bunları.
Evet, şöyle olsun ama bakın biz buna geliyoruz. Yeniden birazcık küçültelim arkadaşlar. Tam bunun hizasında olsun. Evet, birazcık büyütelim. Birazcık şuradan büyütelim aşağı. Şöyle olsun. Evet arkadaşlar. Buna göre tık tık işaretimizi yerleştir diyoruz yineden. UNICEF'i arkaya alacağım. Ben sarı yaptım bunu. Bile bile, bile sarı yaptım. Çünkü biliyorsunuz sarı daha iyi olur Barcelona'ya göre. Evet, şimdi bakın. Yerleştir butonundan hangisi FIFA'ydı biliyorsunuz. Benim FIFA'm da var burada. Ona özel. FIFA'm da var. FIFA'mı alayım böyle. Buraya böyle açıp böyle böyle koyayım arkadaşlar. Böyle koydum FIFA'mı buraya. Böyle koydum arkadaşlar. Ve bitmiştir arkadaşlar. E, bakın bunu da çıkardık mı? Güzel bir forma deseni ve güzel bir Barcelona forması oldu. Herkese iyi günler demeden önce dizini almış. Gizli katmanlar ok diyorum. Ve farklı kaydedeceğim. Parça diye bir şey arkadaşlar. Parça. Parça diye kaydettim. Biliyorsunuz bunları bilgisayarım D D P E S, P E S iki bin on iki kişisel server G B D Uni Kulüp e, La Liga Barcelona Paklos Pa'ya bunu kopyalayın arkadaşlar. Olacaktır. Herkese iyi günler.